Tamam. Oyuna geçerken damlarız.
Tamam.
Tamam, geleyim mi gene oyun geçerken?
Aynen gelirsin.
Vallahi olur ya Berkay, süper olur kardeşim.
Tamam hadi görüşürüz.
Oya. Ya az önce Allah'ım ya elli altı ya tutmaç ya. Elimi W'den çekmeyecektim.
Osman bir şeyler olmuş olabilir Osman.
Aha.
Hadi elli beş en azından eşit olsun hadi.
Aha. <laughs>
Hadi ya. elli dört olursa daha iyi. Böyle açı bir açı elli dokuz. <laughs> Ya haritaları hızlı geçtim net. Ama hadi oğlum.
Kaç? elli beş, elli dört be.
Hmm. En azından elli beş olsun, eşit olsun Osman.
<laughs>
Hadi. elli dört, elli dört.
Ya abi. Harbi.
elli dört işte bu.
<laughs>
Osman ne oldu? Ne oldu? Roxy'diydi. <laughs> Hemen
Anında ya.
Hemen çirkinleşmeler.
Bir dakika, yayında mısın?
Evet. Ne oldu? Aa, şey saymayacaktı değil mi?
Yayında olmasa ona <laughs> ona laf atacak.
Saymayacaktı. Oğlum ben yayın dışı dener miyim lan? Bir kez denemedim yayın dışı. <laughs>
<laughs>